Benim yavru iyileşmiş. Ay ne oluyor bakayım, ne oldu? Az önce gelmiş yemeğe doğru kafasını uzatmış bakıyor orada ne var diye. Kız az önce verdim yedirdim ben sana. Yemedin bile, yarısı yerde kaldı Şükrü. Şşt. Bir bak bakayım çocuğum. Oy ağzını sevsinler. Az bak, az bak, az bak. Ne oldu? Senin sesin çıkmaya başlamış. Sen iyileşmişsin. Ama yaramazlık yaparsan kapıya koymak zorunda kalırım seni. Yapma, tamam mı çocuğum? Orada bir şey yok. Ne arıyorsun oralarda? Seni babana diyelim de seni bir daha içeri alsın. Bu soğuka seni kapıya bırakmasın. Sen gidip bir yerde de yatmıyorsun ki.
Ne yapıyorsun?
Baksana iyileşmiş de sesi çıkıyor ya.
Ee,
Bak kim geldi bak. Ali abisi geldi bak.
yok, yok.
Yok.
Ha, bir tane de
Kapıya şimdi o zaman. O zaman kapıya aşkım. Kapıya.
bir tane de şey
Yaramazlık yaparsan doğru kapıya alırım.
bizimkiler de almışlar bir tane cins bir kedi.
Müşterinin yanında olamazsın. Değil mi? Ama çok tatlı da.
Evde dönüp duruyor. Ha. Gözleri gözleri değişik, kür rengi bir kedi.
Van kedisi gibi mi? <laughs> Göz.
Ha.
Bak Şükrü'ye bak. Ne arıyorsun çocuğum, ne arıyorsun? Verdim de yedin mi? Sucuk verdim yemedi. Un sosise alışkın. Mamayı da yemiyor.
Yok yemez, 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 yemez.
Kapıda mama var. Az değil az. Sesi çıkmıyordu. Sanki çıkmaya başlamış. Bu bayağı güzel iyileşmiş.
E, iğne, iğnesi,
Gel buraya. Buraya gel. Az buraya gel, bir göreceğim seni.
iğne falan vuruldu ya ona.
Çocuğum çok soğuk. Çok. Yaramazlık yapmazsan oturursun millet gelene kadar.
Otur
Heh, otur. Otur bakayım. Demek ki kömürlükte ağladın mı çocuğum? Vah. Cihan abi öyle demiş ya baban. Az bak az bak. Bunlara bak, ayakları havaya dikiyor. Ne oldu çocuğum? Kaderimle kahvaltı yaptık. Bak yine aranıyorsun ama. Yaparsan kapıya diyorum bak. Bak kızıyorum yavaş yavaş. Yiyemedim, ekmeğimi de yiyemedim zaten. Doğru dürüst. Bu arada günaydınlar efendim. Günaydın demedim. <laughs> Diyeyim bari. Unutuvermişim. Sohbete dalınca. Ben ayakta uyuyorum. O kendi derdinde, ben kendi derdinde. Aşağıya nasıl indim ben de bilmiyorum. Saç baş birbirindeyim. Bugün erkenci benim. Özgür yok köyde. Ne yapsın o da artık bir değişiklik aradı gitsin dedim. İşlerim var dedi. Hava yağıyor tabii, yapamaz. İşlerini güçlerini de yapamaz ama en azından bir değişiklik olsun onun içinde. Ben de böyle bir yorgunluk, bir uyku hali var.
Kuzu gitme gitme. Gel bak bak kızarım, sakın yaramazlık yapma. Kapıya koyabilirim yani. Kızdırma. Şşt. Bak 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 bak. Bu neyi gördü? Bir şey gördü yine oralarda. Ne gördün? O kafalar uzandı oraya doğru. Az bir bak bakayım, bak bana bak. Şşt. Yaramazlık yok demiyor muyum? Evet diyorum. Ama sen orada ne arıyorsun? Gel kapıya çıkarayım seni. Gel. Kapı mı arıyorsun yoksa? Gel. Gel aşkım. Sen kapıya çıkacaksın demek ki. Camdan mı çıkmaya kalktın? Gel çocuğum gel. Tamam. Bak gitmeye de niyetin yok ama oraya doğru uzuyorsun. Yapma böyle şeyler bak, kızıyorum yoksa. Anam, anam ayağımı kalkmak istedin. Kendini mi sevdirmek istedin sen? Kalk, kalk gel, kalk gel. Oy. Ay, ay, ay. Aşını yesinler, aşını. Çok tatlısın sen. Sen çok akıllısın. Aslan parçası. Tamam daha yeter. Bak az beni rahat bırak, yoksa böyle yaramazlık yaparsan bilemiyorum. O kapıyı bulacaksın. Gidişat bu. Bile yaktım Şükrü'nün. Daha ne olsun bu Şükrü'ye. Şaka gibi Şükrü yok ortada. Nereye yattı acaba bilmiyorum. Her yeri aradım, her yeri. Göremiyorum. Aa, nereye yattı bu? Buralarda da yok. İçerideydi ki. Nereye gidebilir? Sessiz oldu da kapalı. Kapı da kapalıydı. Şoktayım. Tripodu da evde bırakmışım yine. Her zamanki gibi. İki gündür zaten evdeydi. Sonradan alıyorum. Akşam götürüyorum ya. Belki canlı yaparım diye düşünmüştüm. Ama yapamayınca evde kaldı. Neyse birazdan geçer. Hem anneme hava veririm. Hem de alır gelirim aşağıya getiririm. Kızıma da bir bakayım ne yapıyorlar. Saat olmuş. Onu geçiyor. Anacığım erken kalkmadığı için azıcık uyusun istiyoruz. Rahat rahat uyuyor en azından. Gideyim de şu havasını da vereyim. <laughs> Ne yapıyorsun Elif'im? Eve geldim. Anacığıma dün e, şeker hapı alamamıştık. Onu diyor. Eve geldim işte anacığıma e, hava verdim. O havasını alıyor. Dün şeker hapını alamadık. Şeker hapı bir aylık elinde var görünüyor. Evde yok. Yavrum onu bir yere koydunuz mu? Ne yaptınız bilemiyorum ki. Orada eczanede bir aylık var görünüyor. Alamadığımız için şu anda da Şeker hapı yok. Bakalım bir ay bir de az bir zaman değil. Ya ödünç aldılar, Emine alıyordu. Ya ödünç alındı zamanında verilmedi ama bir ay bir gecikme var, az değil. Bakalım halletmeye çalışacağız inşallah. Ben de kızı doyurdum. Geldim. Anne sen yemek yedin mi yavrum?
He?
Yemek yedin mi?
Dedim ha, şey yedim.
İyi.
Çay kahvaltısı ettim.
Antibiyotiğini attın mı? Hepsini verdi mi?
Attık aşağıya.
İyi.
O bitti artık.
Tamam. Tamam. Sondu zaten. Antibiyotik de bitti. Şimdi hemen seni bir kardiyoloji bir de göğüse kontrole gideceksin. O kadar. Ama şükürler olsun. O gittiğimiz gün gibi değil. Çabuk toparladık çok şükür. İnşallah ciğerlerde de bir şey yoktur. Gerisi hallolur. Kıza da vereceğim şimdi hava, sırayla veriyorum ya. Kız yemeğini yesin. Bir de ona hava vereyim. Acık kendine gelir. En azından iyi olur. Bakalım işte. Tansiyonumu ölçtüm bu arada. Tansiyon da on ikiye sekizmiş. Ama bana işte on iki fazla. Benim hep düşük tansiyon olduğu için çok az hemen fark ediyorum ya. O baş ağrıyınca direkt fark ediyorum. Hem de çok oynama değil. ona yedi benim daima tansiyonum. on bire yedi falan da fark etmiyor o kadar ama on ikiye falan çıkıyorsa ağrı yapıyor. Neyse limon içerim aşağıda. Çok fazla değil de az da içerim yine de. Çünkü dengelesin, gözlerimin önünde şey oldu. Ee, zaten uyku halindeyim. Bir türlü ayılamıyorum. Nasıl bir şeyse bu. Yorgunluk. Başka hiçbir şey değil de. Şu kapaklarımda bir an önce işte bakalım. Pazartesi günü Allah izin verirse eşim takacak.
Kapını açtım iyice.
Ne yavrum?
Açtım iyice burayı.
Açık yani daha açık ya. Sesini anlamıyor mu yavrum? Açık açık. Severim ben seni. Diyor ki geçen bendeki komikliğe bakın. Kadına havayı veriyorum da havanın düğmesine basmamışım. Ben diyorum, buna hiç ses çıkmıyor. Ne oluyor dedim. Bir aklım başıma geldi. Ay anne açmamışım dedim. Direkt hemen açtım. Şimdi diyor ki açtın mı diyor. Annem sesi var ya yavrum. Sesi olmasa iyi yine şu tansiyon aletini almışım. Öbürü doktorların kullandığıydı tamam da bu daha böyle bir e, eczanelerin kullandığından almıştım. Rahat oldum. Daha bir rahat. Hemen koluma takıyorum. Ha, diğerini de zaten evde ondan da var. Gerekirse onu da kullanıyorum. Karşılaştırmak amaçlı acabası var. Dün yine Şerif ablacığım portakal ve mandalin gönderdi. Yalnız portakallar tam olmamış. Azdı sağ olsun. Allah razı olsun. Daha olmamışlar.
Oktay abim de sağ, böyle toplamış ama e, güzel. Küçük küçük. Olsun ondan sonra getireceğim dedi. Birazcık getirmişti. Ama mandalini sonunu toplamıştı bize. Allah razı olsun diyorum. Allah yardımcısı olsun, tuttuğunu altına eylesin. Adamcağız da elinden geleni yaptı Oktay abi de. Şerife abla da öyle. Ne bulurlarsa gönderdiler bağ bahçeden. Ben bir türlü nasip olmadı. E, gideceğim. Tek kalınca da gidemedim açıkçası. Tek kaldım. Çünkü orada şey yapmak istedim. Hani Ekin'de e, yapın alın dedi ama nasip olmadı bir türlü. Artık. Kısmet. Ay şu anda şeyi gösteriyorlar da televizyona baka kaldım. Sosyete pazarı sanırım. Elbiseler falan ne kadar şık. Ben böyle bir yer bulamıyorum gittiğimde. <laughs> Sanki böyle şeyler yani. E, file file elbiseler var ya, çok güzel. Herhalde geç, bu yazın modaları. yirmi iki bin T L mi? İki buçuk. Bak orada iki buçuk. Aynı elbiseler başka yerde tabii daha fazla. O kadar güzel. Magazin programında bu sene yazın e, modalarını gösteriyor da. Ne elbiseler varmış maşallah, bayağı da güzel elbiseler varmış. Hiçbir şey. Mal fiyatları o pazara göre e, taklitleri de olabilir tabii ki. Ünlü markaların taklitleri de oluyor ya. Ama güzel. Bayağı şıklar yani. E, yaz da gelecek inşallah. Yazı geçirdik. Şimdi yazı istiyoruz. E, çünkü insan yine de yazın farklı bir şey ya. Yaz daha böyle bir tamam çok sıcaktı. Allah'ım affetsin ya Rabbim. Yeri geldi şikayet ettik, affetsin. Ama e, ne yaş, yazı seviyorum ben arkadaşlar. Hani şu güneşi görmeyi çok istiyorum. Yağmur şu bu değil de önemli olan hani daha böyle biçim içimiz kıpır kıpır oluyor ya. Daha çok seviyorum. Yaz olsun bizim için daha iyi olur diyorum. Allah'ım bugüne de şükürler olsun. Allah'ım ne dilerse onu yaşıyoruz. Tabii ki kışı da yaşamamız gerekiyor. Hayırlısı bakalım. Ha, zaten bu ayda bir şey kalmadı, bitiyor. Yeni yılımıza inşallah Allah'ım sağlık. Önce sağlık getirsin, mutluluk, huzur, evimize huzur. Sevdiklerimiz yanımızda olsun. Tek isteğimiz bu. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. E, darda kalmasınlar. Bol rızıklar diliyorum herkese. Gerçekten kendime de öyle. Herkese öncelikle diliyorum. Allah'ım önce komşuma demiş, sonra bana nasip etsin ya Rabbim. Hayırlısıyla. Anacıma bakın. Ayakta uyuyor yalnız. Az önce uyuyordu. Başına başörtü attım az çekim alabilirim diye. Ay severim ben seni. Allah bana da. Biz Allah Celle şanı. Bu Şükrü nereye kayboldu?
Şunu bak. Ne diyeyim bu?
He, nereye gitti bu?
Abi
Anam bili bilime bak sen, bili bilime. Gıcık. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum. Anam anam anam, bu da tümseri de buna ne yapılır? Durmuyor ki bir yerde. Bu cambaz var ya, bu cambaz. Evet, dibleğimi de hazırlayayım. Şu altına poşet yırttım. Hani dökülürse bunun üzerine dökülsün diye poşet ayarladım. Onu da yapacağım. Şimdi koyayım. Aa, bak şeyi de evde bırakmışım. Süzgecim, müzgecim evde kalmış. Oh, yağımın yanına da şu ateşimi açayım ki sıcak tutsun. Yoksa sıkıntı olur kesin. Evet arkadaşlar. Pancarım kalmıştı ya. Onu da halledeyim de dible yapayım. Pancar da çok güzel. Güzel de ee, pidelik. Çorbasını pek beğenmedi Özgür bunu. Çünkü dedi tat yok. Dolmalık dedi ama şey yap dedi. Dible yap sen dedi. Bugün arkadaşım da gelecek. Otururuz biraz. Evet. Evde yemek var da bu da zayi olmasın istedim. Normalde çünkü evde pilav var şu anda, fasulye çorbası, yani fasulye yemeğim var, kuru fasulye çorbası diyorum. Kuru fasulyem var. Ama yine de yapayım da dibleye de yensin. Bir aklım da hala bakarken diyorum ki dolma sarılsa nasıl olur diye. Ama şimdi dolma da sarmaya vakit yok. Yine de böyle yapayım diyor.
Pancarı güzel. Güzel yani. Sizler neler yapıyorsunuz? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür. Aynen. Devam. Çalışıyoruz. Bugünümüze binlerce kez şükürler olsun ya Rabbim. Şükürler olsun. Bana hiç belli olmaz. Birazdan bunu dolmaya çevirebilir miyim? <laughs> Yaparım gibi geliyor. Akşama inşallah bir aksilik olmazsa canlı yayın yapacağım. Bulgurum yoktu herhalde, alırım. Olmadı bulgurumu da alırım. E, dün akşam biri demiş ki <laughs> diyor ki şeyi çekmişsin de. Neden diyor pilavı kavururken gördük bir gerisi yok. Ya pilavı herkes yapıyor sonuçta dedim. Bitti. Suyunu koymayı üstüne kadar su koyacaktım. Başka bir şey yapılacak bir şey yoktu. Hemen dedim yapayım gitsin. Detaylı fazla dedim sıkmadan olsun. Ama gösterseymişim iyiymiş. Hmm, bunun hepsi yumuşak değilmiş. Bak bu sert. Bu sertmiş. Ay ablam aradıydı beni. Numara istediydi birinin numarasını ama. İlaçlama yaptıracak herhalde yine eve. Ya bir söz sarı böcekten gerçekten ben iflah ettim ya. Çevremde de var yani, yok değil. Bizi bırakmıyor. Bu nasıl bir şey ben bilemedim. Benim biliyorsunuz yeni evimde bile vardı yani. Yani nereden çıkıyorsun, ne yapıyorsun? Nasıl bir şey? Sonra neyse kurtardım da ben o durumu. Jel almıştım, jel. Olmazsa söylerim de jel bakar. Ne yapayım? Sabah kaderim de uğradı gitti. İşte kahvaltı falan yaptık. Uğradı işte. İyi oldu. İki sohbet. Seviyorum ya ben yeğenlerimi. Hepsi benim için farklı.
Akşam da Yasemin aradı beni, Yasemin'ciğim. Şey istedi benden, katı meyve sıkacağını. Portakal sıkacaklarmış herhalde. Ya dedim dolaba kaldıracak, bir şey yapacak. Aslında güzel de fikir. Sıkıp kaldıracaksın. Ee, lazım oluyor kekmek bir şey kullanırken lazım oluyor işte. Ama Allah razı olsun Şerife ablamdan, Oktay abiden göndermişler de küçük ya, daha yeni olmamış, olmadı olduğu için de onun suyunun pek çıkacağını sanmıyorum. Daha yiyip bakmadım tabii, sert olmamış. Yine de Allah razı olsun. Az da olsa koparmış ki görsün diye getirmiş. Adamcağız ne yapsın? Yapmış bir şeyler. Evet. Güzel. Ayağımı da ısıtıcıyı açtım ki çok soğuk. Soğuk iş yaparken de montla yapamıyorum. Mecburen. E bugünleri yemek yerken böyle aslında çok iştahlı yemiyorum da bazen diyorum ki neyse dible yapmaya karar verdim. Biraz önce de arkadaşım aradı. Gelecek de az kütüphaneye çocuğunu götürdü. Bu benim can dostum dediğim bir insan. Yıllarca biz yeri geldi beraber uyumuşuzdur. Sonra işte evlenince ister istemez biraz ayrı kalıyorsunuz. Elinizde olan bir şey değil bu. Sonra düzeliyor işte. Diblerini de mümkün olduğu kadar küçük yapayım diye arıyorum. Bunun da hepsini göstermeyeceğim ama koyarken gösteririm. Biraz keserken, biraz üzerine döşerken işte pirincini falan koyarken öyle çekerim. Ee, hepsini de şu anda yalnız bitirmem lazım. Saat ikiyi geçiyor. Vlogumu bir an önce atmam gerekiyor.
Alo.
İnşallah akşama diğer şeyini de atarım ben size.
Yumurtacı.
Ee, tencereye falan koyduğumda hepsini tek tek gösteririm yine.
Tamam.
Belki şey düşünürler şimdi yine yapmadın, yemeği yapmadın gösterdin gibi olmasın. Akşamki vloguma eklerim. Devamını çeker. Öyle yaparım, gösteririm. Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum sizlere.